Alanımız var oyunculuk anlamında da. Beraber oynarken aynı zamanda eğleniyoruz ve hepimize bir şeyler katıyor bu iş aslında. Herkes payına düşen bir şeyi alıyor. O yüzden çok keyifli.
Şimdi mesela sizin dizinizle ilgili yazılmış bir yazı var önümde. Minicik birkaç cümlesini okumak istiyorum. Çünkü şimdi okul başlık şöyle: saçma sapan bir dizi. Şimdi böyle başladığı zaman Allah Allah diye okuyabilirsiniz. Hemen devamı şöyle, başlık yanıltmasın. TRT'de yayınlanan Leyla ile Mecnun son yıllarda televizyonda gördüğümüz en yaratıcı, özgün ve aykırı dizi. Üç tane çok önemli sıfat yan yana gelmiş durumda sizin dizinizle ilgili. İnsanlar hem sizi seyrederken eğleniyor hem çok özgün olduğunuzu düşünüyor ki klasik, aslında en temelde klasik bir aşk hikayesi baktığımız zaman. Ama onu işleyişiniz ve örgüleyiş şekliniz insanlara müthiş bir keyif veriyor. Şimdi böyle bir proje nasıl çıkıyor diye insan o yüzden biraz daha böyle